Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Rocket League yine oynamaya devam ediyoruz. Bu sefer rank kasacağım. Biraz sıkıcı. Sonra da normal ısı güdümlü oynayacağız. Videoda iki tane farklı mod oynayacağız yani. Neyse, şöyle bir hareketler yapalım. Hatırlıyoruz. Tamam. Şov yarıda kaldı. Neyse, bunu kaybedersem de kazanırsam da yine de ısı güdümlü oynayacağım sonra. Isı güdümlü ne demek isterseniz ısı güdümlü şey. Benim ilk videomdaki oyun modu. Ya oyun modunda böyle mavi ve kırmızı taraf var. Ay, mavi ve turuncu taraf var. Böyle sen şut çekiyorsun, o otomatikman çekiyor. Öyle. Bizim adam da gol attı. Bunu beleşe atmadı. Ben böyle bir geride kalayım. Ha, şöyle kurtaralım da. Bizim takım az kalsın gol yiyordu ben olmasam. Lan uçamadım. Boost'tu. Hı. Engelleyek. Adam röveşata vuruş çekmiş. Aa? Olmadı ya. Mis gibi orta. Of. Çok iyi şut ha. Boş yok ki. Ha. Oha oha, bizim takım ağlıyor. Bu ne ya? Beleş atmışlar golü. Tamam, okey. Açıkmış. Oğlum beleşe atıyorlar ya. Ama bizim kaleye gitti biraz ama. Ben şurada bekleyeyim biraz. Kanka hiç kimse niye uçmadı?
Ha beleşçi, beleşçi. Güzel vuruş diyorlar yine. Ya bu ne ya? Hiç kimse ortaya gelmiyor. Of. Ortayı kapatayım da. Ha. Onama bak sen. Onama bak ya. 3-1 kazanıyoruz. Kalede bekleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Bir o ortayı keselim. Ha. Zamanı ayarlayamadık. Doğru. Uf. Buradan çok iyi bir şut. Ah be, olmadı. Bir tane havadan şut çektim de çok iyiydi. Orta açtığımı saydı ama. Lan mal. Heh. O dribbling yapmayacaksın değil mi? O dribbling'i bir tek ben oğlum. Ne sıkıntı yok diyeceğim, var. Var. Of of of. Pazara gitti. Of, pazara gittik. Hı, hı.
Uf. Oğlum ben olmasam o golü yemiştiniz. Uf, olmadı. Aferin. Uf, turbom yok. Şunu çal bir tane. Kolay. Şimdi bir tane ısı güdümlü oynayak. İnşallah gitmemiştir. Şöyle bir görevler alalım. Arkada telif var. Telif telif. Sus sus. Neyse şöyle. Havalı. Şimdi buradan pek bir şey beklemem. Oo, ithal çıkardım. Uf, ben çok iyi. Ben bunu takarım. Şimdi ben şöyle. Ben bir maç oynarım mı? Bunu taksam mı? Dolmuyorsa takacağım. Böyle bir araba var mı? Nerede? Nerede? Yok. Heh. Uf, zarar. Şöyle. Ay dur. Şimdi bir tane ısı güdümlü oynayak. Evet, kalkmamış.
Başladık yine. Bu arada 15 dakikadan fazla video atamıyorum çünkü bir ayarlamam lazım. O yüzden 15 dakikanın altında atıyorum. Yani max 2 maç. Of. Her zamanki gibi comeback mi atacağız? Ben kullanacağım. Bu adam ben kullanacağım demiştim. Ya aga şunu kurtarın bari. Bok gibi oynamıyorsunuz demedim ama kötü oynuyormuş. Ya senin ben ya. Oğlum dokunma bir dokunma dokunma. En sevdiğim şey forvetliğimin çalınması. Diyeceğim gol yedik. Bana kale şeyim de. Ben defanstayım. Defanstayım ben. Şöyle bir rövaşata. Ya o. Ben geçeyim. Ha. Lan. Ya kale boş. Allah'ım. Of. Hiçbir şeye yaramıyorsunuz ha. Harbiden. Ya oğlum ya. Şöyle.
Adam yanlışlıkla oyundan çıkardım. Ya oğlum. Tut. Boşver. Zaten oğlum niye iki kişiyiz biz? Oğlum tutmayın bir zahmet yani. Nasıl tutuyorsunuz? Aferin, bir işe yaradın. Direkt. Değil. Bir tane attım. Hop, İnşallah 5. Neyse 10 dakikayı geçmemiştir inşallah. 15 dakikayı. Tamam bu. Tamam. Bir rövaşata geliyor mu yoksa? Gelemedi. Niye her zaman şu kurtarış yapalım? Neyse videonun sonuna geldik. Zaten şeyleri biliyorsunuz. Bu kadar böyle bakın. Hadi görüşmek üzere.